Haydi bakalım şimdi oyuna geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Getting Over It White Benim Fodi oynuyoruz. Ama oyunu daha önceden oynadım ama Emirhan Kurioğlu şabacağız demek istedi bu oyunda. Ama ben de şabacağız demek istiyorum. Ama şabacağız bugün. Bugün sizlerle birlikte te tekrardan şabacağız. Bir oyunu oynayacağız bunun. Ama videoyu geçmeden önce lütfen lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Tamam mı arkadaşlar? Abi kolay. Burası kolay. Oğlum geçilmiyor lan. Oğlum. <coughs> Oğlum. Oğlum. Lan.
There's no feeling more intense than starting over. If you deleted your homework the day before it was due, as I have, or if you left your wallet at home and you have to go back after spending an hour in the commute.
Oğlum geçmiyor. Ne diyorsun lan?
If you won some money at the casino and then put all your winnings on red but it came up black.
Oğlum.
If you got your best shirt dry cleaned before a wedding and then immediately dropped food on it.
Oo! Oğlum.
If you won an argument with a friend and then later discovered that they just returned to their original view.
Ya kaydı ya. Nasıl böyle yapabiliyor?
Starting over is harder than starting up.
Zihniyetin.
If you're not ready for that, like if you've already had a bad day, then what you're about to go through might be too much.
Oğlum.
Feel free to go away and come back.
Bu oyun.
I'll be here.
Oğlum. <laughs> Çok... Hani böyle buraları falan geçememiştim. Oyun olmuştu. Ama onun videosunu kesinlikle yapamamıştım. Tamam.
Ya yine mi aşağı düştü?
All right, thanks for coming with me on this trip. I'll understand if you have to take a break at any point.
Bak yoruldum bak.
Just find a safe place to stop and quit the game. And don't worry, I'll save your progress, always, even your mistakes.
Hadi hadi. Yes. Oğlum. Tutun tutun. Tutun. Geç şuraları geç. Bak mesela. Bak mesela. <laughs> Bak mesela. Bak mesela. Bak. Bak bağırtma beni. Ya bak nasıl koyabiliyor ya? Nasıl koyabiliyor? Oğlum. Hadi. Oğlum. Tam Emirhan Kuri tam buraları tamamlamıştı ya. Hani bu oyunu oynamıştı. Ama çok sinirlendi. Emirhan Kuri burayı zor zannetti. Meğerse kolaymış. Hani Emirhan Kuri diye bir kanal çıktı. Soy ismi de Emirhan Kuri. Diğer ikinci kanalda şey yapacağız. Hani Emirhan Kuri diye hani hani öyle bir kanal var ya. Hani bu oyun Emirhan Kuri kanalından bekletiliyor. Evet. Buraya geçemiyoruz. O zaman şunları şöyle yapsak. Bak mesela. Nasıl kayabiliyor buradan? Nasıl? Oğlum. Bak bağırtma beni. Ha. Tutunsana. Oğlum. Ya tutun.
Ne öyle ı ı ya? Ne öyle ı ı ya? Ya orası geçilmez. Huh, son anda. Abi, abi, abi çıldıracağım ya. Bence bu videoda da sinirlenebilirim. Bence bu videoda da sinirleneceğim. Oğlum tırmanmadı ki. Bak mesela böyle tırmanma, tırmanma, tırmanmaya çalışıyorum. Adam tırmanmadı. Geçmedi buraları. Ya! Abi çıldıracağım. Geç şuraya, geç, geç. Çıldıracağım, çıldıracağım, çıldıracağım. Yemin ederim çıldıracağım. Ay geç! Daha ne bekleme yapıyorsun ya? Bak amma da sinirlenmeye başladım. <laughs> Bu yapımcının da şu yapımcının yaptığı oyuna bak. Bu, bu yapımcının yaptığı oyuna bak. Ben onun yapıcının ne yapıyorum onu? O buraya gelsin, ben göstereceğim onun gününü. Nasıl böyle salak gibi bir oyun yapar? Ben göstereceğim ona. O buraya gelsin, ben göstereceğim. Bu kayma şeyini kim eklediyse şu kayma şeklini kaldırsın.
Yeter vallahi bile sinirlenmeye başladım. Ya! Geç lan şuraya! Geç. Geç. Bak sinirlenmek istemiyorum. Yemin ederim sinirlenmek istemiyorum. Önceki videodaki gibi sinirlenmek istemiyorum. Aynı Getting White Hammer Is oyunundaki bağırmak istemiyorum. Sinirlenmek istemiyorum o videoda. Geçen o videoda çok sinirlenmiştim. Ya zorlanacağım hadi. Geç burayı ya, geç. Geç ya. Geç. Bak böyle bir şeyler yapıyor ya. Mal ya. Buraya nasıl tırmanıyor ya? Niye tırmanmıyor da böyle kayıyor ya? Vallahi billahi sinirlenmeye başladım. En yakında sinirleneceğim ha. Bak buraları geçmezsen döverim seni. Ya! Delirtme beni. Delirtme. Ok. Delirtme beni. Delirtme beni. Bak delirtme beni. Delirtme. Kaderim. Yeter ya. Bıktım bu oyundan ya. Görüşürüz. Ben bir daha asla bu oyunu oynamam.